Herkese merhaba, benim adım Sinem ve yepyeni bir Minecraft Survival bölümünde karşınızdayız. Hatırlıyorsanız en son burada bırakmıştık. Evet, burada. <laughs> Diyecek başka bir şey bulamadım. Ee, bu arada Tolga da var. evet, ben geliyorum <laughs> birazdan sonra Hala arkada birileri Skyrim oynuyor. <laughs> Hala Skyrim. Sen geliyor musun? Aha. Ben şur Aha dur iron buldum ben dafak. <laughs> rastgele aşağı kazayım dedim iron çıktı. Peki. Ha? ha ra ra <laughs> rastgele aşağı kazayım dedim böyle seni beklerken. Dümdüz aşağı kazdım iron çıktı. Ha helal. Dur geldim. En son ne yapıyorduk biz? En son işte bir yer bulmuştuk Burada bitirdik sonra ama bayağı uçurum gibi bir yerde Onun için Yusuf Yusuf buraya bir yer açtı Ay ha. Şurayı kazdım Aşağıda iron çıktı kapattım şimdi Helal. Şimdi bak burada bir Birkaç item yapalım ha. Ha dur Furnace falan yapalım Crafting table'ı ben yapıyorum. Tamam sen yap Ben furnace ettim. Hayvan gibi cobble'ım var benim <laughs> Hatta birkaç tane yap. Tamam Ben de yapıyorum <laughs>

şey hani Rage Comics var ya oradan bir şey gösterdi ya. Aiden mı? He. Ee. Oğlum <laughs> kaç tane lan yuh. <laughs> ben! Hı? Seninki ters ama yine işe yarıyor. Ben bir tane kolum var şaka gibi. <gülüyor> çok... <gülüyor> ben de hepsini diğer şeylere koydum. Almamışsın abi o kadar çok var diye. Ben bir pickaxe yapıyorum. Ben de... Bir dakika. Evet. Emerald'da bir şey yapılıyor mu acaba çok... Senin evet. stickin var mı? Ben hiç boşuna stick yapmıyorum. Yok. Ya, o zaman ben yapayım. Şunları atıyorum. Sakın buraya kazma. Nereye? Bak bak görmedim. Neyse. Bir şey deneyeceğim. Aa, em Emerald'da item yapamıyorsun. Aa. Bak şu yere dörtle kapıyorum. Sakın düşme içine. Veya orayı kazdım. Tamam. Dur şey nasıl şey yapılıyor? Ha. Şey nasıl şey yapılıyor. Hı hı Ondan. Ondan peki. Stick'in var mı? Var. Atsana. İki tane atsana yeter. Lan oraya attın da içine giriyor tekrar. Shovel yaptın mı sen? İşte shovel yapacağım. Ya, tamam o zaman sen al. İki tane. Lan. Alam. ne grafik Craft Mable'a? Lan. <gülüyor> <gülüyor> Alacağım hadi. Ben gelebilirim Ben de bana geldir ah, Hay Allah'ım ya al dur Al ah. Vaha İltiham pvp kapalı ya <laughs> Olmuyor mu almışsın <olur>. Hayır <gülüyor> Ya <gülüyor> Öf ya ben kendi kendim yaparım ben Ya stickler gidecek senin yüzüne şimdi ben bende çok daha ot Tamam dursun orada stick hmm, redstone ister misin? Bakın ben de çöplerimi atacağım buraya. Bakayım. İyi. Benim eşyalar tamam. Redstone'ları mı atacaksın? Aha. Niye? Yok ben kobulları atıyorum. Cobblestone'ları atıyorum. At bakalım. Şeyler kalsın Aha. burada. Furnace'lar kalabilir. Bu Boşuna yaptık ama. Olsun abi bence. Burada belli Abi niye seed'im var benim pardon ama. Bilmiyorum şu an yüksekliğimiz kaç bizim? 34. Oo ben gidiyorum aşağı. Al işte. Tamam dur beni Al. bekle. Buradan gitmeyelim. Arkaya gideceğim ben. Arkadan gidiyse. Dükkan. Lan hepsini aldın mı? Hayır sana bırakıyorum geri kalanını. Çok teşekkür ederim. var mı bir şey? Ya bir, şu son yanma şeyi bitsin. Onları topla ya. aşağı. iniyorum tamam. <laughs> Abi buradan gidiliyor oradan gidilmiyor ki İşte ben buradan gideceğim oraları dolaştık bir şey kalmadı Abi hayır burayı dolaşmadık diye girmiştik buraya zaten Nasıl dolaşmadık diye Hayır orayı dolaştık diye tepe, getirdik. Tepelerini dolaşmadık ama. Neyse. Ya ne yapacaksın tepelerine? Diamond lazım bize. Evet tamam. Dur peçini seviyemişim bakayım. 21 biraz daha inelim. Furnace'ları evet. bırakıyor muyuz? Bırak abi ne olacak bir sürü cobblestone'umuz var. Tamam. Bu arada yeni, yeni, bir sürü alıyorum. şey gelmiş Ne? Neler gelmiş? Bir sürü şey gelmiş. Ben bir update videosu izledim. Oha oldum yani. Peki. Onları bir yapılıcı nasıl yapıldığını öğreneyim. Yeni tane boss gelmiş yani. lan. Ama böyle koyunca kafalar çarpır, kafayı çarpa çarpı çarpı oynuyorum. Olsun. Ne güzel. Ben biraz kendime şey alacağım. Cool. Ko. Okay. Acı. Aa waste block lazım. al işte işte yok ki. Ha kobostonum var. O kadar kazdın abi. Evet Hop. Hop. ha. Evet, kaçın seviye bu? 13. Şimdi yana doğru. Aa, level'ın aynı seviye. Peki. Let's <laughs> <That's> on. <laughs> Artık kazabiliriz. Bence bak burası bir yere açılacak. Bu sefer ikime doğdu. Peki. Hı, aferin. Işık koymadı bekliyordum. hop. hop. Hiçbir yere açılmayacak var ya. Allah de bir de hiçbir yere açılmaz. Ne Zaten... Heh. Hay Allah'ım ya. Ben bodozlama bir yere doğru gidiyorum abi. Abi hiç mi bir şansımız yok. Daim lazım bize ya. Bak kola ihtiyacım yok. İstemiyorum kol mu ol? Kömür istemiyorum kardeşim. Örümcek sesini duyuyorum. Bilmem. Bilmem. Ben nereden bilmem senin ne duyup duymadın. Ben senden duyuyorum zaten. Benim oyunun sesini kapalı. Benden değil abi. Benden nasıl Benden... duyabiliyorsun Ben kulaklık takıyorum abi. Bilmiyorum duyuyorum. Ayrın. Ayrın. Ya bırak ayrın. Aldın mı Furnace'takini? Evet de Iron Aha. buldum. Al istersen. Alacağım zaten. A A Lapis Ojili. Abi bir yere mi gene? Ha Lapis Ojili ben de buldum. Oh mis gibi. Hayvan gibi de eksip e geziyor. Kim? Aa fena harbi iyi geliyormuş. Oha hemen level atlattı beni. Kaç devasın sen? 17. Tabii ölmeyelim ya, de bari. Ben o kadar öldüm için. İşte ölmeyelim artık. Ben de. ölmesem 30 olmuştum zaten. Rahat. Aha. Kol buldum. Sürekli ayrın istemiyorum almıyorum ya yani. geçiyorum. Bir yere çıkmam lazım artık çıkacak. Bir yere de çıkamıyoruz ki. Aha Sanırım çıkacağız artık. Sen farklı bir yerdesin değil mi? Evet. O kadar çok kol var ki burada. Bir seviye üstten kızacağım abi. 16'dan mı kastım? 16'ya kadar çıkayım hatta. Ben kaçtayım şimdi dur. 5'teymişim lan ben. Abi 5'ten ne işin var? biraz yukarı. <laughs> biraz Şimdi pıt diye üstümden lav. Pıt. Pıt aynı. Abi bize biri bir ara map yapmıştı. Ben o map'in devamını istiyorum. Golden Sword Legends Çok iyiydi o. Onun devamını istiyorum. Lütfen yapın ya. Yani. Kim yapmıştı şu an hatırlamıyorum da. Güzeldi yani o. Lan bir yere çıkayım artık yeter ya. Aynen. Aynen. Ben yüzeye Aynen. çıkacağım zaten böyle gidersem. Aha. Aha. Hay Allah. daha önceden çıktığımız ben. bir yere çıktım. Al işte. Evet, bu da Aynen. iyidir ben burada dolaşayım biraz. Oğlum en yapacağımız şey artık tekrar yüzeye çıkıp. Yani yeni Aynen. bir mağara bulmak. Evet bayağı hayvan gibi ilerleyip yeni mağara bulmak. Ben yine koordinat sallayayım mı? Tamam, Salla çok abuk bir şeye sallamadı. Dur, dur. Bak, Önce ben sana teleport. Yok ben yaptım, ben yaptım onu. Sana geleyim mi? Hayır yani ben şey koordinat şey yaptım. Teleport yeni şey hazırladım. Öleceksen söyle yani. Tamam tamam. Dur. Şimdi, şimdi slash tp bir dakika evet. önce şey yapacağız şöyle slash tp şimdi eksi 100, 100. diyelim 79 tam yüze su oluyor yüzeyse. 79 değil, 89 olsun. Ee, 45. Aa, suya Aa! düşüyorum. Put, suya düştü. <laughs> ne ne yapmamı istiyorsun? Bak tam tam benim söylediğim koordinatlara gelsene. Bana teleport da tam koordinatlara gel. Şimdi söylüyorum koordinatları. Eksi 100, 89, 45. Ama 89'u mesela şey yap, 100 yap bakayım ne olacak. Nasıl yazıyorum? TP aynen virgüllü böyle mi? Hayır virgül değil, boşluk bırakacaksın. Yani TP boşluk eksi 100. Evet. evet. 89. Ama 89'u bir yüksek bir sayı yaz. 100. Yap bakalım. <laughs> Çok eğlenceli. <Evet. <laughs> <laughs> tamam. Evin koordinatları duruyordur duruyor umarım. İnşallah. Ben o kadar screenshot almıştım. Yo. Öyle Yo. Bak, Aldım da iyi bulmam lazım yani. Buradan geçmedik miydi sanki? Hayır. Ben hiç Abi hatırladım. geçtik ya buradan bak hatırlıyor musun? Gel gel buraya gel benim yanıma. Az önce geri gel. Geçtik Değil. buradan geçtik. Harbi. Evet bak gel benim yanıma. Так, а Nerede hatırlayacağını da göstereceğim. Oradaki tek bir ağacın orada. Ha. Hayır. Şarkı. Buraya bak. İlahi uçan taş. O bir sürü yerde var abi. Ay buydu tam hatırlıyorum. Tipinden de hatırladım. Uzi'ye benziyordu o da ters dönmüş. <laughs> ters dönmüş <burası. gülüyor> evet. Ya gel ya gidiyorum ben böyle. Bak hatırlamadın mı buraları? Hatır ya bilmiyorum. Hatırlamışsın Ben, ben gidiyorum böyle. <laughs> ya da ben rüyamda gördüm de şu an ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Evet. Yok abi gel geçtik kalardan hatırlarsın. Çok eve yakın burası. Gel mağara. Aha, ya. al işte. Pes, <laughs> Hatırladın değil mi? Hatırlamadın muhtemelen daha da. <laughs> Geçmişiz ya yani burada. Ne <laughs> değiştik dedim. Nereye gideceğiz biz? Bir yere Abi evin Abi. yanına nasıl teleport oldum bu? <laughs> Müthiş. Bir dakika, bir update de şöyle bir şey gördüm. Bakın, bir dakika. Şunları bir öldüreyim. Dur şimdi, bir dakika. Öldür şunları. Öldür, öldür, öldür. Öldürme ya bir şey yapacağım. Bakalım olacak mı? Çok merak ediyorum. Belki de o başka bir şeyin update'i. Ama ben normal yeni bir update olarak sanıyorum Son update'i gelmiş bir şeyler. Bugün izledim de bir video. Çok hayvan gibi şeyler gelmiş. Sen bana anlatsan sen. ne olduğunu? Emin değilim şimdi dur. Dur. Hiç emin değilim. Belki bir tane plugin şeyidir. Plugin. <laughs> plug ne? Mod olmasın. Plugin mod da olabilir. Şimdi bana Heh. sarı çiçek daha fazla tamam. Dur. Oha. İleride creeper ne işi var? İki de sarı çiçek alayım. Bakayım gerçek mi ya yani? çok merak ediyorum. Eğer o mod gerçekse çok bomba bir şey de. Peki. Umarım creeper beni takmadı bile. Ha şimdi bak ya. Oscar. Geliyorum eee bana aldığım bütün leather, leather'ları vermen lazım. Ah. Attım ha. Ah. Bakalım gerçek mi? Çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun? Dur söylemeyeceğim. Umarım gerçektir. Eğer gerçekse çok komik bir şey. Dur. Umarım gerçektir. Süper bir şey oldu o zaman. Dur şimdi. Bekle. Ha etraf kapıyorsun değil mi? Hayır, Kıraşıyor. hayır. Şey, şey şey düzeltiyorum. Görüntüsü düzeltiyorum. <laughs> Gerçek değilmiş. Kandırmışlar bizi. Hadi gel şurada mağara buldum mağara girelim. İnan kandırıldık. Sen kandırılmışsın. <laughs> Kandırıldım. Gel şurada <laughs> spider var. Yemişim spider ya. Spider man. Belki de gerçektir. Peki. Bir şey yapma ya. spider gel. Ama nasıl ya? Adam yapıyordu. Gel, so gel spider'la dolaşalım gel. Tolga. Ama adam yapıyordu. Tolga, hadi <laughs> gel yanıma. Adam yapıyordu. Gel yanıma. Neredesin? Spider'la oynuyor. Nerede? Oh canım gitti. Gel şey diyeyim ya. Tabii, teleport ol bana direkt. Teleport olayım sana direkt. Ha ismini gördüm dur. Oynamazsan Oha. daha iyi göreceğim. Oha. Spider beni havaya zıplattı az önce. Abi abi dur. Burada abi. mısın? Ama buldum ya. Ya ben abi. al işte ben diyorum sana? Ben bir daha abi. Benim mağaram baba güzel. <laughs> lan mağara bulmuştum ben ya. Abi sana niye ateş ediyor? Sen sana niye saldırıyor? Bana saldırmıyordu ben eğleniyordum. Gel. Bu ne abi ben daha iyi mağara bulmuştum. Aynı yeri. Hayır. Hayır değil. Kapalı. Bu ne abi? Müthiş. Genius. Mara buldum gel. O Spider sana niye saldırdı anlamadım ben. Mara buldum gel. <laughs> gel işte mara buldum. Oyunu nerede hatırlamıyorum gördüm. sen senin yüzünden. Ben görmüştüm az önce onu. Da nerede gördüm ben de hatırlamıyorum. Aslan be. Sen genelde... Ya çok sen... zaman. Buralarda bir yerdedir işte. Yani. Ya buralarda bir yerde çünkü. De neredeydi? Yukarılarda mıydı? Hayır. Niye yukarı çıkıyoruz bilmiyorum. Burada bir yerde ama. Ha burada. Oo! Orası. <laughs> Neredesin? Taşa düştü. Ne nasıl ne? <laughs> ha. o bir şey patladı. <laughs> Direkt düştüm buraya. <laughs> Atla ya bir şey olmuyor. Burası değildi, buldum yerde. O, olsun orası da büyük yani. Çok de direkt dışarı çıkıyor zaten. Aynen ha. Creeper var şurada. Belki altta geçebiliriz. Lan Creeper kayboldu şeye dönüştü. Koyuna dönüştü. Ha yok buradayım. Ha buldum galiba mari. Bak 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 Creeper gel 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 gel. Aa, Aa akıllı Oha Creeper. akıllı lan. Baya akıllı yani. Hadi burası da değil de. Abi çok güzel mari bulmuştum. Al işte. Genius. <laughs> Müthiş. <laughs> Ya oradan çıkma gel bu taraftan ben çık. Beni dolaştırma hiç oraya. Öyle gel. Hadi diğer taraftan çık. Ya abi Hadi bari Enderman öldürelim ya gel. Hayvan gibi zırhımız var. Nerede Enderman? Nerede? Ne bileyim vardır bir yerden çıkar. Gece değil mi? Geceliğin çıkmam onlardan. Ne bileyim. Uzaktan görsem bile bak geliyor onlar nasıl olsa. Önce bir göreyim. Bak Ender Ship. Yeah. Am beni kandırmışlar çok üzüldüm. <laughs> Kesin bir modun şeyi o. Bir Enderman mı yok? Hey Ne oldu? X point'ini alayım diye. Hayvanı patlattım. Bip. Aa, aa, ölüyorum. Aa. Bu sefer ölmek istemiyorum vallahi. 19 Hadi nerede Ender? Aha Enderman galiba o. Emin değilim şurada bir Ender gördüm. Evet Enderman o. Bak bakıyorum gelecek şimdi buraya. Baktım. Bakıyorum. Spider Bak. geliyor onun olur mu? Ama bakıyorum uzaktan gel gideni var yanına gidelim. Creeper değil mi o? Gel. Uuu. Adam. Ma Çatı Mağara da bakma. Bu Mağarayı bak Enderman var. Heh. Hadi gel öldürelim. Sen öldür. Ben izleyeceğim hadi. bu sefer. Hayır vuracaksın. Arkana dikkat et. <laughs> Enderman yardım. <laughs> Sen dur. Bir... Oha çok kötü bir yer burası. Dur skeleton'a ateş ettireceğim. Hadi skeleton. Al işte. Geri zekalı spider. <laughs> skeleton'a saldırıyor. İkisi birbirine özüşük abi. <laughs> Bakayım kim yenecek. Çok güzel. <gülüyor> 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 ha, arada... Yaa. <laughs> <laughs> yeah. Bakayım başka skeleton yok mu ya? Hah, gel bak bak şu skeleton'ı çağıracağım. Gel, pis geliyor. Oha. Enderman'a vurdu. Enderman. Endi kal bu endi. Endi. An o siktir baktım. Ya sıçtım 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 sıçtım. Evet. Yardım et yardım et teleport et beni teleport, teleport et. Teleport et ne olur teleport et. Canı kaç canı kaç. Oğlum burda ya. Te ya sen uzağa kaç teleport et beni. <gülüyor> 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 Ölüyorum. Ben vurdum, ben. Tamam ben vurdum. O siktir. Uzağa Vuruyorum. gitti. Geldi. Aaa. Vur ola vur ola. Kim vur. ben? Vuramadım. Ah. Ölüyorum. Ya sen vur şimdi. Tamam, vur, vur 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 vur. Ar <gülüyor> <gülüyor> Al işte Enderman içine şey çıkmadı. Ender Pearl çıkmadı. Hani de bir öl abi ya. Sen kimsin Enderman kim ya? Sus ya otur. Ender Pearl çıkmadı. Hay Allah. Evet o kadar uğraşıyoruz. Enderpearl çıkmadı.